Hazreti Peygamber'in evlilikleri konusunun ortaya atılmasının nedenleri nelerdir? Bunlar üzerinde birkaç cümle ifade edecek olursak, özellikle Avrupa'da sanayileşme ile birlikte gelişen süreç içerisinde Batı insanı İslam kaynaklarıyla buluştu. İslam kaynaklarını tanımaya başladı. Arapça öğrendiler ve bunun sonucunda Hazreti Peygamber'in hayatı ve İslam hakkında bilgi sahibi olmaya başladılar ve ardından Hazreti Peygamber'in evlilikleri, eşlerinin durumları ve benzeri konularla ilgili konuları tartışmaya başladılar. Halbuki İslam dünyasında erken dönemde böyle bir konunun tartışılmadığını, ele alınmadığını görüyoruz. Çünkü Müslümanlar açısından böyle bir konu problem edilmemiştir. Burada özellikle Avrupa insanının bakışı açısından değerlendirecek olursak, tek eşliliği esas alan modern dünyanın anlayışı içerisinde Hazreti Peygamber'in birden fazla evliliği ve bu evliliklerin nedenleri üzerinde farklı amaçlarla durulduğunu görüyoruz. Ancak batılı araştırmacılar bunları ele alırken Müslüman bilginlerden herhangi bir görüş almadan sadece kaynaklarda buldukları bilgiler üzerinden kendi değerlendirmelerini yapmışlardır. Bu da büyük bir hataya neden olmuştur. Bu hatanın ötesinde aslında aynı zamanda bir kasıt da içermektedir.